Arkadaşlar sizinle bugün bir tane Jason oyununu oynuyoruz. Çok da korkunç değil, korkmamıza gerek yok. Öyle hemen başlayalım. Şöyle başlayalım. Crystal Lake Moments. Hikayesi böyle. Yani hikayesi güzel.
Twenty years ago, a boy drowned in Crystal Lake because the camp counselors weren't watching him. In the following days, they started to die one by one.
yirmi saat içinde
They were murdered by the boy's mother, Pamela Voorhees.
katil. Bir tane katil varmış diyor.
The counselors cut off her head to stop him. Now her son Jason stalks these woods seeking revenge for her death.
O sırada Jason
Wait, wasn't his mom seeking revenge?
arkada bak, sağda.
Yeah, didn't he drown as a kid? Whoa. Wait, you're not telling me, right?
Lan tövbe, korktum lan.
Oh God, no!
Of, korktum lan bir an. Yani böyle korkunç bir şey değil. Bu arada sizle beraber ilk defa ben de başlayacağım. Ben biraz oynadım. İlk videoyu attım da video yani oynatma listesinde oynamadı. Şöyle. Ya nasıl ya? Bastım bunda olmuyor ki. Reklam deme. Evet arkadaşlar. Reklam bitti. Rank üç oldum. Bu ne? Okal. Hemen şunu şeyden bir ekleyeceğim ben ya. Şuradan. Dur bir lan. Çarpı bir yıldızlı. Yani ikisi de aynı bunların. Çarpı bir. Birinci neymiş? Yumruk art çarpı bir. Çarpı bir yıldız. Beyzbol sopası kullan abicim ya. Şöyle bir, şöyle iki. Şöyle, şöyle. Bir bölümden sonra kaçıyorlar. Ne yapıyorsun lan? Biraz az da oğlum. Hadi bunu ıska getirme. Uf, oh hevesin ne lan? Beyzbol sopasıyla kellesini uçurdu.
Neyse isterseniz bir de ikinci hikayeye geçeyim. Bunun ikinci hikayesinde şey, böyle bunu yakalıyorlar polisler. Bu tabi durur mu? Polislerden kaçıyor. Işık kesiliyor bir anda. Tam onu idam edeceklerken. Ben de bir yandan saçma beyzbol sopası tek, tek nasıl attı yani? Tek atmasa. Şöyle şöyle. Aduket. Bildiğin aduketlik işi vardı. Ya bu ne? Evet arkadaşlar, devam ediyorum reklamlardan sonra. Yani reklamlardan bıktım. Aduket. Ama şimdi oğlum arkasından geliyor lan. Vur kafaya işte, ne bekletiyorsun? Şimdi adam şu ana kadar kaçması lazımdı. Evet ya sonunda da. Şimdi ben şöyle bir ikinci bölüme geçeyim hemen beş dakika. Şu bölümü de geçip ikinci bölüme geçeceğim. Çünkü ikinci bölümün hikayesi daha güzel. Bir de kıyafet mıyafet var. O yüzden ikinci bölüm daha uygun. seksen. Neymiş lan böyle dön dolaş. Aduket. Bak. Yumruk attı lan. Ne yapıyorsun oğlum? Rahat dur lan bir. Adamlar ne güzel. Ama bu da hak etti kanka, sarhoş yani. Bu hep kaçıyor. Bir şey söyleyeyim, bu hep özel darbelerden kaçıyor. Neyse hadi ikinci bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm. Yani birazdan da hikayesi gelecek bunun. Jason yakalandı. Şu anda da götürüyorlar zaten. Bunun kıyafetini almışlar ya, bulamadım. Alacağım da alamadım. Bak şimdi elektrikler kesilecek. Ve ta kayboldu. Sonra polislerin önüne yaklaşınca seni silahla vuruyorlar bir de. O var. O yüzden arkalarına yaklaşacağım. Gördüğünüz gibi nişangal yeri. Şöyle, şöyle, şöyle. Aduket. Oğlum beyzbol sopası. Kanka ne haber? Yine rahat durmuyoruz ki.
Hadi. Aduket. Dümdüz etti lan adamı. Oha. Aduket. Bu ne ya? Yine mi reklam? La. Vallahi sıçarım reklamınıza. Hep aynısı, hep aynısı. Ne var bu oyunda yani? Reklamlardan bakan like atsın. Ne diyor, ne oluyor? Bizi arıyorlar polisler. O da bizi vuracak. Vuracak bizi. Ulan gerizekalı. Oyun bug'a girdi lan. Abi sus da. Ne yani bu? Oğlum kaç kaç bir kere de kaç ya. Yani oradaki adam öldür sana. Yine ya. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle beş. Git. O polis imkansız zaten öldürmesi. Direkt çakıp vurur yani adam ben. Ben nasıl denk getireceğim, çok hızlı. Yine dümdüz etti adamı ya, delireceğim. Bunu tamamlayınca rank dört olacağım. Rank dört olmadan da videoyu bitirmeyeceğim.
Forget everything you thought you knew about mobile games.
Evet arkadaşlar, rank dört oldum. Yani rank dört olunca bana yeni bir kutu verecek. Hadi ya, iki. Bu ne? Oha! Oha, daha güçlü lan bu diğerlerinden. Yani iki off yazdığına göre daha güçlü olması lazım, çık. Şu eli alamam. Neredesin lan el? L L L G. Abi bu mavide var, efsanevi şeyler var bir de. Bizim el mavide, diğerlerinin daha iyi. Daha iyi. Kaçamayacaksın, gel bu. Lan lan. Nereye nereye girdim lan ben?
Devam etmeye başladı. Bu kötü. Onun yerine şamar atsaydın ya lan. Mahkumun en güçlüsü de Jason. Neyse bu bölüm daha geçip hemen bitireceğim arkadaşlar. Oha. Bu ne? Bu ne lan? Yine reklam. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Reklam geldi yine. Kafaya vur. Polis mi? Sonunda polis gelecek. Bu ne lan? Final kill aktif. Dur bir dakika, ben bölüme geçeceğim. Başta gel, başa gel. Yani polis gelmeden önce öldür diyor. Bir. Oldu. Öldürdüm, öldürdüm. He, hızlı olacağım galiba. Ya tam da arkadaşım bu ne saçma şeydir ya. Hı. Ben sıçacağım finaline koş. Hareket hızıyla alakalı ya. Hacı çok zor bu ya. Ama neyse arkadaşlar. Hadi bay bay.